Hadi yürü yürü.
Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yes. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili değerli izleyenlerimiz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir vlog videosuyla daha karşınızdayım.
Sinop Aşıklar Sahili'ndeyiz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Bugün sizlerle birlikte bir videoyla daha karşınızdayız. Beğenilerinize talibiz efendim, yorumlarınıza talibiz. Zira onlar bizim için çok çok değerli ve nacizane mutmain edici diyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Efendim nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Öncelikli olarak her şeyden önce iyilik, sağlık diyoruz. Ve günlerden yine aynı şekilde bir 28 Eylül. Kıymetli değerli izleyenlerimiz, 27 Eylül'de atlattık. Dünya Turizm Günümüz kutlu olsun dedik. Ama o zaman video çekemedik. Instagram'dan olsun, WhatsApp'tan olsun çeşitli Dünya Turizm Günü paylaşımlarında bulunduk. Yine aynı şekilde denizi çektik falan vesaire. Ama bugün sizlerle birlikte Dünya Turizm Günü özel olmasa da Dünya Turizm Günü ertesi günü <laughs> ona istinaden çekilmiş bir video ile karşınızdayım kıymetli değerli izleyenlerimiz. Sinop'ta Aşıklar Sahili kıymetli değerli izleyenlerimiz. Evet. Umarım beğendiğiniz bir video çıkartırız. Her şeyden önce zaten beğenmeniz önemli, yorumlarınız önemli. Onlar bizim için zira çok çok değerli ve nacizane mutmain edici diyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Tekrar tekrar aynı şeyleri de söylemek istemiyorum. 4000 saati tamamlamak adına çıktığımız bu yolda sadece 4000 saat de değil tabii ki, sizlere faydalı, güzel, eğlenceli içerikler çıkarabilmek bizim maksadımız. Her tarzda içerikler çıkarabilmek. Ve bu sporu da yaptığımıza inanmak istiyorum. İnanıyorum da kıymetli değerli izleyenlerimiz. İnşallah çok güzel içerikler çıkartırız. Çok güzel içeriklerle sizlerle birlikte oluruz. Ve bu içerikler sizlerin ufkunu açar inşallah diyorum kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ufkunu açması zaten sizler için olmazsa olmaz önemli nacizane mutmain edici unsurlardan bir tanesi. Şöyle bir şey alalım. Kadrajı genişletelim. Evet. Aşıklar Sahili'nde kıymetli değerli izleyenlerimiz, yeşillikle maviliğin iç içe huzur bir renkte buluştuğu bir dönüm noktasındayız adeta kıymetli değerli izleyenlerimiz. Kuşlar da uçuyor. Kuşlar uçuyor. Ve hayat çok kısa diyen şairanenin yine aynı şekilde seslerle geliyordur. Şöyle bir de çekim yapalım. Güvercinleri görüyorsunuz efendim kıymetli değerli izleyenlerim. Ben video işine aslında bakarsanız 2015 yılına başladım. 12-13 yıl yaşlarına başladım kıymetli değerli izleyenlerimiz. 12-13 yaşlarına başladım ve şu anda 22 yaşındayım. Bir 10 sene oluyor olmuyor diye diyebiliriz kıymetli değerli izleyenlerimiz.
Çünkü 12 ise 10 yaş, 10 yıl oluyor yani. 10. yıl özel de diyebiliriz ama kıymetli değerli izleyenlerimiz, bu video tam da emin değilim. Günü gününe olması için 10. yıl özel dediğimiz bir video olur. Ama şu anda o değil yani kıymetli değerli izleyenlerimiz. Ben onun videosunu çekerim. 1000 video özel de yapabiliriz bu videoyu yine aynı şekilde. 1000. video özel. Şu ana kadar şu kanalda 1056 video mu var? 1046 video mu var? Öyle bir civarlarda bir video sayısı var. Şu anda Aşıklar Sahili'nde yani yeşilliğin buluştuğu noktadayız. Bakarsanız şöyle efendim. Yeşilliğin, çiçeklerin, bitkilerin. Evet. Oturma alanlarıdır, çeşmesidir, işte şöyle. Oturma alanlarıdır, çeşmesidir, kıymetli değerli izleyenler, şöyle çeşmesidir. Şöyle oturma alanlarıdır. Yani Sinop tutkunları için vazgeçilmez bir şey. Kamera da ikide bir sürekli dönüyor, beni alsınlar. Arka kamera. Evet. Evet kıymetli değerli izleyenlerimiz, görmüş olduğunuz gibi. Evet. Park alanlar, rekreasyon alanlar vesaire.
Yiyecek misiniz?
Programımız program değil, belgesel de değil. Vlog videosu. Şöyle Aşıklar Sahili çektiğimiz bir video, öylesine bir video. Ortaya karışık bir program da değil. Evet kıymetli değerli izleyenlerimiz, görmüş olduğunuz gibi çocuklar için oyun alanları, rekreasyon alanları, aktivite alanları, aile alanları, oturma alanları, yani Sinop Türkiye'nin en mutlu kenti, Türkiye'nin en mutlu şehri. İstatistiksel verilere göre, TÜİK'in verilerine göre kıymetli değerli izleyenlerimiz.
Olmasının da hakkını da veriyor ama aması daha çok gelişmesi lazım. İnşallah çok daha çok gelişir kıymetli değerli izleyenlerimiz. Çünkü bunu hak ediyor Sinop. Basketbol alanı gençler için aynı şekilde. Burası yeni yapıldı. Önceden de basketbol sahası vardı ama yenilediler. Aynı zamanda top da oynanılabiliyor. Burası Park ve Bahçeler Müdürlüğü. Kıymetli değerli izleyenlerimiz, Aşıklar Sahili bu şekilde bitiyor. Sakız dondurma falan var. Buralar yine Sinop Merkez Yelken Taksi vesaire. Buralar kafe alanları. Yiyecek içecek alanları yine aynı şekilde. O şekilde yani kıymetli değerli izleyenlerimiz. Başka ne var ne yok diyecek olursanız, burası Karakum yolu güzergahı içerisine giriyor. Karakum'a gidiliyor buradan. Karakum'a rahatlıkla gidebilirsiniz buradan ilerlerseniz. Hayır, ne diyecektim? Haricinde kıymetli değerli izleyenlerimiz, yani videomuzun sonuna denk geliyoruz. Haricinde. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Evet kıymetli değerli izleyenlerimiz, geri dönüş yapalım. Bir de öyle şey yapalım Aşıklar Sahili üzerine. Biraz şöyle bir yeşilliği çekelim kıymetli değerli izleyenlerimiz biraz daha. Ve kendimi de alaraktan çekeyim kıymetli değerli izleyenlerimiz. Hep arka kamera olmasın. Arka kamerayı da kullanmak lazım. Tabii ama genel olarak kıymetli değerli izleyenlerimiz, ikisini de kullanmak lazım. Şöyle.
Evet, görmüş olduğunuz gibi. Videomuzun yavaştan sonuna doğru denk geliyoruz kıymetli değerli izleyenlerimiz. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Kıymetli değerli izleyenlerimiz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın. Sonumuzda yapalım şöyle. Neden olmuyor ya? Yes! Yeni videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günler, esenlikler.
Tekerlek şunları döneceksin.